Sam benden yardım istediğinde ona elbette hayır diyemezdim. Sam yalnız bir kurt gibiydi. O yüzden ona arada bir başkaları için risk alınması gerektiğini hatırlatmak gerekiyordu. Milli Park'ta olanlardan sonra hedefimiz White Box'tu. Araştırma merkezini alan kişiler lazım olan her şeyi oradan çıkarmakla meşguldüler. Ama Sam onların planlarıyla ilgilenmiyordu. O sadece içeri girmeyi istiyordu. Her ne kadar çift betonlu duvarlardan oluşan bir EMP araştırma merkezinin fazla arka kapısı olmasa da Sam için bir tane yeterliydi.
Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Splinter Cell Conviction'ın 7. bölümüyle beraberiz. Şimdi arkadaşlar son bölümde arkadaşımız, eski dostumuz Vic'le görüşmüştük ve bize bir dosya vermişti. O dosya sayesinde şimdiki hedefimizin burası olduğunu öğrendik ve devam etmeden önce şu silahlarımıza bir göz atalım. Ne tür silahlarımız var? MK23 fena değil. Bununla iki kişiyi işaretleyip aynı anda öldürebiliyorum. 18 kurşunumuz var. 20 ve 4'ünü birden çok. Bunu beğendim. Hatta bu şu anda elimizde olan galiba. Bu iyi şimdilik. Şimdi arkadaşlar gözükmeden içeriye girmemiz gerekiyor önce. Bunu yapabilmek için öncelikle şurada bulunan arkadaşı bir güzel halletmemiz gerekiyor. Saklan. Kafadan vuralım mı? Hayır dur. Hareket etme sakın. Harika bir atış. Yalnız mısın dostum? Kaldıramıyoruz zaten. Tamam. İçeride bizi bekleyen bir şey yok. Geri gidelim. Şimdi Vic, nasıl içeri gireceğim?
Bunu bana sen mi soruyorsun? Şeref duydum. Binanın yan tarafına git ve çatı katına çıkmaya çalış havalandırma borularından. İçeri girdikten sonra gözetleme odasını bul. Gerisini artık o zaman düşünürüz.
Evet arkadaşlar, şu yan taraftan girmemiz gerekiyormuş. O zaman giriş yapalım hemen. Evet. Yaşına göre bayağı iyi atlıyorsun. Engelleri iyi aşıyorsun. Evet, genç kalmış. Formunu iyi korumuş ki halinden belli zaten. Ben yarı yolda gitmiştim şimdi ya. Ha, dur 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 şuradan. Ha, harika. Şimdi evet, şurayı gösteriyor. Şuraya gitmemiz gerekiyor. Ve bunu yapabilmek için de şu borulardan, evet şu yağmur borularından yukarı çıkmamız gerekiyor. Tam köşeye mi gitmemiz gerekiyor? Aynen işte burada.
Hangi tarafı? Buraya mı? Hayır, yanlış. O zaman bu... Aa, işte şurada. Tamam. Bulduk. Şuraya gireceğiz ve atla. Kapı orada işte. Ha. Hiçbir şey yapamıyoruz. Demek ki tekrar şuradan yukarı başka bir yol bulmamız gerekiyor. İşte şurası. Evet. Demek ki en yukarı çıkacağız. Şuradan mı devam edeceğiz? Evet, aynen. Ve şimdi yukarı. Herhangi kimse var mı? Yok gibi. Bırak bırak. Evet. Onu da kaydettiğine göre. Evet. Bu binanın kameralarına bir göz atmamız gerekiyor. Koruma kameralarına koruma. Şuradan bir yere şurada bir şey var ama hayır. Burası nereye gidiyor? Hiçbir yere. Sadece karanlık. Ha, işte bürolar orada ve işte bilim adamları. Bıraksana. Yüksek olunca bırakmıyor. Korkuyor galiba. Sandığımız kadar cesur değilmiş. Ne yazıyor burada? Ha, tamam. İşte beni görünce alarm veriyorlar mı acaba? Şu an ateş edemiyoruz. Neyse. Zaten amacımız o değil. Şu, aha işte burası. Hadi. At. Evet. Biraz daha aşağı gitmemiz gerekiyor. İşte sen merkez burası. Koruma merkezi. Önce bir bakalım kimse var mı? Evet, 1, 2, 3 dostumuz var. Ah, kilitli. Ve olacağı belliydi zaten. Zaten çatısı camda, o yüzden ne yapacağımız belli. Evet, yukarıdan ölüm getirebiliriz ama 3 kişi birden biraz zor.
Es ist Fischer! Feuer! Mist!
Ah, bu sefer iyi başardık. Tamam, güzel oldu bu sefer. Şimdi kameralara bir göz atalım. Neler varmış bizim için?
Siz bu bölüme geldiğinizden beri kahvenin tadı daha güzel.
Ya. Şimdi bir karşılaştıralım. El silahlı adamlar ya da kahve. Hangisi sizce daha önemli söyler misiniz acaba?
Hadi ama çocukça davranıyorsun. Yeni patronumuz özel güvenlik firmasını kendisiyle beraber getirmiş. Bu çok normal. Özellikle böyle projelerde.
Şu Geliyet diyen herife güvenmiyorum bir kere. Evet, şu ana kadar kimseyi işten çıkarmadı biliyorum ama ne bileyim içimde çok garip bir his var.
Hadi ama bence sen Robert'ın bütün verileri toplamış olmasından rahatsız oldun.
Bu şekilde doğru dürüst çalışamıyoruz. Hem onlarla ne yapacak ki zaten?
Büyük ihtimalle hiçbir şey. <laughs> Artık kahveyi kafeinsiz içsen iyi olur.
Aa, çok komiksin lan. Burada bir şey yok. Şu arkadaş ne yapıyor? Bir şey yok. Aha.
Sana baştan söyleyeyim, amaçladığımız güçlendirmeyi bu şekilde elde edemeyiz.
Yaptığımız 1994 numaralı testte ne oldu? Robertson ondan çok hoşlanmıştı.
Robertson bu verileri inceleyecek düzeyde değil ve elde ettiğimiz verilerdeki sapmalar gayet normal.
Bence çok aceleci davranıyorsun. Biraz daha şey yaparsak eğer...
Son bir ayda her gün ortalama 18 saat çalıştım ve son dakika kendime yeni veriler üretmeyeceğim.
Tabii ama elde ettiğimiz verilerin yarısını hiçe sayıyorsun ama bu şekilde.
Uymamız gereken bir süre var. Bunu kabul etsen iyi olur.
Görüşme bitmiştir. Oh, arkadaşım başım mı ağrıyor? Burada da bir şey yok. Aha işte. İlginç olmaya başladı. İki tane koruma burada. Başka yok. Aha, burada bir şeyler olacak gibi. 2 saat önce bitmeniz gerekiyordu sizlerin.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsunuz? Sizce yeterince hızlı çalışmıyor muyuz biz? Bana işimi nasıl yapmam gerektiğini mi öğretmeye çalışıyorsunuz? Bak şimdi Garrett'in yanına gidip sizi şikayet ederim ha. Ne oldu? Hoşunuza gider mi bu ha? Söylesenize.
Duydun mu ne diyor? <laughs> Evet. <laughs> Sana tam olarak anlatamadık ama bizler de Garrett için çalışıyoruz.
Siz az önce bunu yapamazsınız.
Elbette yaparım. Şimdi işinin başına. Yoksa sıra sana gelir. Dur, o değil. Bravo bölümünde ona ihtiyacım var. Yerleri gerektiği kadar burada tutun. Ondan sonra planın son bölümünü uygulamaya geçin. Ya binanın diğer bölümleri? Tüm kanıtları yok edin.
Hayır hayır yapamazsınız. Hayır olamaz bu.
Gözleriniz bunların üstünde olsun ki işlerini doğru dürüst yapsınlar. Benim ufacık bir temizlik işim var. Evet, işte görevimiz şurada belirdi. Bilim adamlarını kurtarın. Hadi bakalım. Şuradalar mı? O zaman kurtarma görevi başlasın arkadaşlar. Bol şans diliyoruz birbirimize ve başlıyoruz. Şuraya bir gizlenelim. Biri geliyor.
Hadi. İlerle biraz. Şuraya biraz ilerlese. Şu anda diğer drone'u görüyor o yüzden.
Verdammt! Wo steckt der Kerl? Hab ihn, er ist im Erdgeschoss!
İşte buradayım.
Ich hab hier was für dich. Komm, zeig mir, was du drauf hast! Au! Wir gehen rein und schnappen ihn uns. Los!
Gelin gelin gelin.
Los, los, los! Du legst dich hier mit dem Falschen an. Du Enten!
Ya işte. Bu kadar basit arkadaşlar. Burası ne böyle? Bunlar EMP teknolojisi üretiyorlar.
Nicht schießen.
İşte şu bilim adamıyla bir konuşalım.
Erschießen Sie mich nicht.
Yo yo, merak etme, öldürmeyeceğim seni.
Hayır, lütfen bana zarar verme. Sorularımızı cevapla, gerisini düşünürüz. Burada yaptığınız araştırma tam olarak ne ve neden bu kadar güvenlik görevlisi gerektiriyor? EMP saldırılarına karşı bir savunma geliştirmeye çalışıyoruz. Çoğunlukla askeri amaçlı. Robertson geldiğinden beri sadece bu projeye yoğunlaştık. Robertson demek. Onun görevi tam olarak ne? Güvenlik firması kara oku başımıza sarmasını saymazsak yaptığımız deneylerden elde ettiğimiz sonuçları toplayıp sonra da sistemden birer birer siliyor. Böylelikle tam olarak neyle uğraştığımızı bir tek o biliyor. Peki ya Lucius Goliath? Onun bu olanlarla ne bağlantısı var? O mu? Yeni patronumuz. Yani Kara Ok ve Robertson'u güvenlik için görevlendiren kişi o. Neyse, Robertson'un şu meşhur dosyalarına bir göz atma vakti geldi sanırım. Nasıl içeri girebilirim? İsterseniz sizi asansöre bindirebilirim. Tamam, yap ve ondan sonra buradan kaç hemen. En iyisi ben burada biraz bekleyeyim. Belki arkadaşlarıma yani belki yardımcı olabilirim. Hani bol şans dilerim sana.
Hadi bakalım. Bol şans dedi ama şansa ihtiyacı olan kişi biziz. Gerçi biz Sam Fisher'e şansa ihtiyacımız yok aslında. Şöyle bakıyorum da Sam'in yüzü bayağı iyi yapılmış ama diğer karakterlerin yüzü pek de böyle iyi değil. Yakından. Ama neyse. O neydi? Ne oluyor?
Yardım, yardım et bana.